Aynen. Şuraya bak maşallah, yağmura bak ya. Ey maşallah, ey maşallah. Yağmura bak yağmura. Döküyor, döküyor. Ey maşallah be. Döküyor, döküyor ya maşallah, döküyor ya. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Döküyor ya, döküyor. Ey maşallah. Yıkıyor, yıkıyor. Bu ne be? Ey maşallah, ey maşallah. Vallahi döküyor. Ey maşallah, yağmur gibi yağmur. Şey, yağmur gibi diyor. Aga baksana şuraya. Eyvah eyvah.
Bunlar gitti.